Fotoğraf Mars'tan. Gezegenin yüzeyinde kertenkeleye benzer bir yaratık var. NASA'nın yayınladığı kareler arasında bu detayı fark edense bir Japon blog yazarı. Daha önce de Mars'ta kaydedilen kareler arasında sincap benzeri bir hayvan görülmüştü. Yani bu şaşırtıcı fotoğrafın benzerleri daha önce de tartışılmıştı. Ancak kertenkele, NASA'nın deneysel amaçlarla gönderdiği hayvanlardan farklı olarak çöl şartlarında yaşayabilen türden olması nedeniyle dikkat çekiyor.